Turgay Güler Akşam Gazetesi. Akşener savcılığa gitmeli. Meral Akşener bana o nokta nokta dedi. Paraları özel kalem müdüresi ile kocası aldı. İş adamları partiye yüzlerce milyon para getirdi. Akşener'in oğlu poşet poşet para dağıttı. Parayı veren vekilliği kaptı. Para karşılığı İYİ Parti'nin oylarını yüksek göstermem istendi. Şunu taciz ettiler. Buna tecavüz ettiler. Bu iddiaların bir kısmını Akşener'in öz yeğeni, bir kısmını da yardımcısı attı ortaya. Art arda yaşanan istifalar, birbirleri hakkında suç duyuruları, gidenin arkasından kurban kesmeler. İYİ Parti darmadağın. Akşener'in otoritesi yerle bir. Son olarak İYİ Parti'nin kiraladığı jette partililerin görüntüleri. Elinde viski bardağıyla şımarık hareketler yapan özel kalem müdüresi. Görüntüleri yayınlayan ve viski iddiasını ortaya atan C H P'ye yakın bir yayın organı. Derken aynı yayın organından yapılan özür açıklaması. Haber merkezinde inceledik. Bardaktaki viski değil çaymış. Nasıl incelemişler görüntüdeki bardaktan numune mi almışlar acaba? Neyse. Viski de diyen kendileri, çaymış diyen de. Karar izleyenlerin. Peki bu görüntüler niçin yayınlandı? Kim servis etti? Sonra da ne oldu da çaymış çay denildi? Birileri de sağda solda daha neler var neler türküsünü söylüyor. Eş zamanlı olarak Özgür Özel'den Meral ablamla pek çok zorluğu aşacağız açıklamasını duyuyoruz. Pek çok zorluk. Son bir açıklama daha. Akşener'le ittifak konusunda görüşmeyi İYİ Parti'deki kaosun sona ermesinden sonra gerçekleştireceğiz. Seçime şunun şurasında kaç ay kaldı? Dört ay. Adayların açıklanması da an meselesi. Demek ki Özgür Özel kaosun bir anda biteceğine inanıyor. İyi de Akşener İYİ Parti'de kaos olduğu için ittifak istemiyor değil ki. Kaos bitse de ne, bitmese de ne. Ne yani Özgür Özel'in kaosu şak diye bitirme gücü mü var?
Demek ki var. Viski bardağı bir çırpıda nasıl çay bardağı oldu acaba, değil mi? Uzun lafın kısası. Meral Akşener vaktiyle M H P'ye operasyon çekmeye kalkmıştı. M H P'yi ele geçirip dizayn edecekti. Devran döndü, şimdi kendisi kendi kurduğu partide operasyon yiyor. Birileri İYİ Parti'yi dizayn etmeye çalışıyor. Akşener C H P ile ittifaka ya evet diyecek ya da tasfiye olacak. Evet der mi peki? Diyebilir. Kumar masası deyip kalktığı o masaya geri dönmedi mi? Gelinen noktada İYİ Parti ömrünü tamamlamış. Vazifesini başarısızlıklarla bile olsa yerine getirmiştir. Görünen o ki şimdi birileri İYİ Parti'yi yeni vazifelere hazırlıyor. İstanbul ve Ankara'da aday çıkarmama gibi. Ben Meral Akşener'in yerinde olsam savcılığa giderim. Tıpkı Muharrem İnce'nin yaptığı gibi. Önümüzdeki günlerde yaşanacak gelişmeler Meral Akşener'in hakkında bize daha net bilgi sahibi olmamıza olanak sağlayacak. İzleyip bir görelim bakalım.